3 kuruş para için zaten evliyayla ters düştük.
He, direkten döndük valla.
Ulan ne laf anlamaz adamlarsınız. Versene şu kazmayı.
Al ama bir dakika bekle. Gel buraya. İşte öyle dedim.
Tövbe tövbe, herif cami duvarına işi.
E dedik ya efendim, Allah'ın sopası yoktu. Daha doğrusu Allah'ın sopaya ihtiyacı yoktu. Nasıl olsa ahmak kullar yapıyorlar yine yapacaklarını kendi kendilerine. Efendim, tabii çok geçmeden duyarlı mahalle halkı tutturmazlar mı biz bu yatırı yıktırmayız diye. Bent etmezler mi vücutlarını yatırın önüne? Ederler efendim, ederler. Ne de olsa orada o kara taşın altında gariban babası ermiş bardakçı baba yatmaktadır.
Hayli meşhur bir babanın gayrimeşru çocukları, bir umuttur bekliyor elinde bardakları. Biraz para, biraz saadet, babam bize yardım et. Kapandı fani kapılar, açmamıza yardım et. İsmini bilmesek de cismin hep dilimizde. İnanacak yer ararız, kutsal bardak elimizde. Bahçedeki yaşlı bak oldu artık bir yatır. İstiyorsan hidayet, haydi sen de dua et. Sayın seyircilerimiz, oyunumuza 10 dakika ara verilmiştir. Oyunumuza